Arkadaşlar 28 Şubat 2023 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Bir açıklama yapacağım. Yani onu çok tabii biliyordum da yani bu kadar net olduğunu bilmiyordum. Ya bizim millet nasıl böyle bu hale geldi? Neyse geldiğini, nasıl hale geldiğini biliyorsunuz, nasıl getirtildiğini biliyorsunuz. Takım tutar gibi, parti tutar gibi. Ben objektif olmaya çalışıyorum. Hakkaniyetten yanayım. Herhalde bunu anlamadılar. Anlamadılar. Kemalizmi eleştirirken hoşlarına gidiyor. Dini konularda dini kesimi eleştirdiğim zaman hoşlarına gitmiyor. Tarikatları eleştirdiğim zaman hoşuna gitmiyor. Masonları eleştirdiğim zaman hoşlarına gidiyor. TÜSİAD'ı eleştirdiğim zaman hoşlarına gidiyor. Atatürkçü, Ataputçu Düşünce Derneği'ni eleştirdiğim zaman hoşlarına gidiyor. Ama kendi putlarını, tarikatlarını eleştirdiğim zaman hoşlarına gitmiyor. Yok arkadaşlar. Kendi adıma bana iki tarafı da o değil, babasını bile eleştirecek adam lazım. Babasını bile eleştirecek adam. Öyle hemen ilk eleştiri de kendilerini eleştirdiğinde hadi şey işte bırakıyorum. İşte iyi yapmadın, işte yanlış yaptın. Hani Atatürk eleştirdiğin zaman Atatürk'e hakaret mi ettin? Atatürk'le problemim var diyorlar ya. Aynı şeyi şeyde gösteriyorlar. Ya dedim ki adamlara, adamlar enkaz altında sela okunuyor. Daha fazla adam ölmesi mi isteniyor dedim. Selanın okunacağı yer orası değil dedim. Sela ile problemim var. Bak bak zihniyete bak. Evet var. İşte Allah çocuk çıkartılıyor oradan Allah Ekber diye bağırıyor. Allah Ekber'le problemim mi var? Bak. Aynı mantık, aynı mantalite. İğreniyorum. Evet problemim var. Problemim var. Ve devam da edeceğim buna. Yani işine gelen takip eder, işine gelmeyen etmez. Yok öyle ya ama. Hep bana, hep bana. Kendine yontma yok öyle. Adamsanız herkesi eleştireceksiniz. Babanızı bile eleştireceksiniz. Yani bu oyunu bozacağım arkadaşlar ben. Bu oyunu tekrar söylüyorum, bu oyunu bozacağım. Tavşana kaç yapıyorlar, tazıya tut yapıyorlar. Bir tarafta Kemalistler, bir tarafta dinci kesim. O onu koşturtuyor, o onu koşturtuyor. O yani böyle tahterevalli oyunu sürdürüyorlar. Yok, yok arkadaşlar, iki tarafta da değilim. Hakkaniyet tarafındayım. Doğrunun tarafındayım. İşim benim naçizane oyun bozmak. Evet, oyun bozmak.
Öyle her gün değişiyor insan. Her gün yeni bir şey öğreniyor. Her gün yeni bir şey öğreniyor. Öyle ne derler? Ölüler ve deliler değişmez. Ölüler ve deliler değişmez. İşte buna şeyi de ekledik. Kemalistleri de eklemiştik. İşte fanatik dinciler değişmez. Tamam mı? Biz değişiriz arkadaşlar. Olumlu yönde değişiriz. İyi anlamda değişiriz. Her gün yeni bir şey öğreniriz. Her gün bir hurafeyi öğreniriz. Her gün bir fasafisoyu öğreniriz. Her gün insanların nasıl kandırıldığını öğreniriz. Futbolla nasıl kandırılıyor? Atatürk'le nasıl kandırılıyor? Dinle, sahte dinlerle nasıl kandırılıyor? Tarikatlarla, sahte tarikatlarla nasıl kandırılıyor? Bunları, tamam mı? Net gelecek, samimi gelecek, kılıfla gelmeyecek, tamam mı? Kuzu postuyla kurt ne derler? Kuzu postuyla kurt olmayacak. Bak ne yaptı AKP? Din postuyla geldi. Tövbe, sildi bitirdi şeyi. Bak nasıl masonlar, nasıl şey yapıyorlar? Perde arkasındalar. Hemen Ahtapot postuyla geldiler. Senelerdir Ahtapot postuyla götürüyorlar işi. Arkada iş çeviriyorlar. Millet de zannediyor ki işte onlar Atatürkçü. Diğer tarafta öbürleri zannediyor ki aa dinciler falan geldi zannediyorlar. Halbuki yalan, kullanılıyorsunuz. Belki kullanılıyorsunuz işte. İşte depremde gördük. Hepsi enkazın altında kaldı. Yani milleti enkazın altında bıraktılar. Yani milleti bilerek yaptılar ama bunu. Milletini Kemalizm kurtardı. Ondan sonra neydi başka? Ne andımız kurtardı. Bak o andımızla ilgili yapacaktım. Ne andımız kurtardı. Ondan sonra ne bazı dini tarikatlar kurtardı. Ne işte bildiğiniz ne bileyim yani başka ne vardı? İşte ne takımlar kurtardı, ne Galatasaray, ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş kurtardı. Hiçbir boşmuş abi. Boşmuş. Gördünüz işte milleti bıraktılar enkazın altında. Ne bayrak kurtardı, ne din kurtardı. Hiçbir şey kurtarmadı abi. Orada kendi başlarına kaldı o insanlar. Demek ki boşuna oyalanmışsınız. Boşuna kandırılmışsınız. Evet arkadaşlar, 28 Şubat 2023 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Yani işte anlamıyorlar. Ne kadar anlatırsan anlat anlamıyorlar. Mutlaka açıklama yapmak zorundasın. Adam bir tarafı eleştiriyorsun, zannediyor ki benden zannediyor. O taraf zannediyor ondan. Yok arkadaşım. Öyle bir şey yok.
Hakkaniyetten yanayız biz. Kemalizmi de eleştiririz. Dini istismar edenleri de eleştiririz. İstiklal Marşı'nı istismar edenleri de eleştiririz. Bayrağı istismar edenleri de eleştiririz. Tamam mı? Herkesi eleştiririz. Milliyetçilik adı altında istismar yapanı da eleştiririz. Faşistlik yapanı da eleştiririz. Bu. Babamız yanlış yapsa babamızı eleştiririz. Ya buna he diyorsan tamam. Demiyorsan da ne halin varsa gör. Bak andımız ne oldu? Hani Türktün, doğruydun, çalışkandın. Enkazın altında kaldın. Dur ya, bununla ilgili ayrı bir şey yapalım.